Merhaba arkadaşlar. Bu videoyla beraber SolidWorks eğitim setine başlamış bulunmaktayız. Bu derste ilk başta SolidWorks arayüzünü inceleyeceğiz. Daha sonra iki boyutlu çizim, iki boyutlu çizim örnekleri, üç boyutlu katı model komutları, üç boyutlu katı model örnekleri, montaj, montaj örnekleri, tek ve teknik resimden bahsedeceğim arkadaşlar. Kursun işleyiş şekli bu şekilde olacak. Yani genellikle basit bir SolidWorks'ü nasıl kullanmamız gerekiyor? Bunu inceleyeceğiz. Bunun için ilk başta arayüz videolarıyla başlayacağız. Bu kursun amacı, bu eğitim setinin amacı arkadaşlar, kısa bir sürede size SolidWorks'ü anlatmak istemem. Kısa bir sürede SolidWorks'te neler yapabiliyoruz bunlara bakacağız. Bunun için ilk başta SolidWorks'ün arayüzünü tanımamız gerekiyor. Nasıl bir arayüzü var, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunu incelememiz gerekiyor. Şimdi SolidWorks'u ilk açtığımızda bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Bu sayfada burada yeni kısmında parça, montaj veya teknik resim sayfası açabiliyoruz arkadaşlar. Hangisine tıklarsak onu açıyor. Veya son kullanılan belgeleri burada bir parça gönderisi varsa burada da parça, burada da bir montaj gönderisi var. Montaj gönderisi veya teknik resim görselleri burada en son kullandığımız dosyalar, parçalar burada mevcut. Şurada ikisi en son kullandığımız dosya konumları mevcut arkadaşlar. Biz burada neler yapacağız? Hemen onu inceleyelim. Öncelikle ana sayfada bunu öğreniyorduk. En son dediğimiz kısımda bu durumlar var. Öğrenin kısmında ve uyarılar kısmımız var arkadaşlar. Hızlı olarak ben devam ediyorum. Biz ilk başta parça komutlarını inceleyeceğimiz için parça komutlarına bakıyoruz. Tabii ki sizi şu şekilde bir ekran karşılarsa bunu ne yapmanız gerekiyor? Mouse ile çift tıkladığınızda buraya yapabilirsiniz. Veya şuradan yeni bir parça sayfası açmak isterseniz buradan açabiliyoruz. Parça sayfamızı açıyoruz. Bu arada ben videoyu 2019'da çekiyorum arkadaşlar. 2017, 2016, hatta 2016'dan başlayalım. 2016, 17, 18, 19, yani 2024'te inceledim ben. Lisanslı olarak 2024'te kullanıyorum. Mesela onda bile herhangi bir problem yaşamadan bu eğitim setiyle devam edebilirsiniz. 25-26 çıktığında da ben açıklama kısmında yine ekleme yapacağım arkadaşlar. O yüzden herhangi bir problem yok. Bu videoyla bunları izleyebilirsiniz. Bizi ilk başta parça sayfası açtığımızda böyle bir sayfa karşılıyor. Biz çizimimizi arkadaşlar şu alana çiziyoruz. Bu alanda bir işlem yapıyoruz. Ekranımızın bu alanında. Üstte arkadaşlar dosya, düzenle, görünüm, ekle, araçlar gibi bir ön belleğimiz var. Burada dosyaya tıkladığımızda dosyaları nasıl farklı kaydederiz? Hangi dosyayı açarız? Yeni dosya açma seçenekleri veya kaydetme seçeneklerinin olduğu durumlar var genellikle. Düzenle kısmında arkadaşlar bir dosyayı pasifleştir, aktifleştir, geri dön işlemleri, kes, kopyala, yapıştır gibi işlemler var veya geri al, yinelenme işlemini uygula, son komutu tekrarla gibi işlemler var.
Görünüm seçeneğinde ise biz burada neleri görmek istiyoruz, neleri göstermek istiyoruz, neleri düzenlemek istiyoruz. Hani biz daha rahat çalışabilmemiz için komutlarımız falan. Buradaki durumlarımız söz konusu arkadaşlar. Daha sonra ekle kısmında eğer ki yüzeylere ait bir komut eklemek istiyorsam buradan, sac levhaya ait bir komut eklemek istiyorsam buradan. Yani bu aslında bunlar burada da var. Şuradaki unsur ağacının kısmında da var bunlar arkadaşlar. Ama buradan da ekstra komutları uygulayabiliriz. Mesela unsurlar bölümünde bütün komutlar burada yok. Ne yapıyoruz o zaman? Ekle diyoruz. Buradan unsurlara geliyoruz. Mesela girinti komutu şu üstte yok. Girinti komutunu ekleyebiliriz. Esnet komutunu, sar komutunu, ekstrem komutları buradan ekleme yapabiliriz arkadaşlar. Ekle kısmında veya diğer DXF DWG aktarma, tasarım etüdü oluşturma, parametreler, tablolar, malzeme listesi tablosu, tasarım tablosu gibi işlemleri uygulayabiliyoruz. Araçlar kısmında yine çizim objelerine ait araçları, komutları, çizim araçlarını, çizim ayarlarını, herhangi bir ayar istiyorsak buradan işlemlerimizi yapabiliyoruz veya hesaplamaya dair ölçümler mesela sık kullandıklarımızdan. Pencere menüsünde biz bunu dikey mi, yatay mı? Yani şu an bir pencere görüyoruz burada. Pencere menüsünde mesela dikey yap dediğimiz zaman farklı bir formata giriyor. Yatay döşe dediğimiz zaman farklı oluyor. Bununla işlemlerimizi değiştirmeye çalışıyoruz. Görünüm penceresi burada dörtlü görünüm istiyorum mesela. 4 tane bir parçanın 4 görünüşü. Ön, sol, üst, trimetrik. Sol dediğini sağda diyebilirsiniz arkadaşlar siz. Bu şekilde işlem yapabiliyoruz. Görünüm penceresinden şu an yine tekrar tek görünüm şıkkına entegre ediyorum. Daha sonra yardım menümüz var arkadaşlar. Yardım menüsüyle işleminizi uygulayabilirsiniz. Burada yeni bir parça açmak istiyorsam, yeni bir dosya açmak istiyorsam buradan açabiliyorum. Lakin bir parça oluşturduysam ve bu parçanın direkt teknik resmini açmak istersem bu parça ve montajdan teknik resim oluştur diyebiliriz. Aynı şekilde parça montajdan montaj da oluşturabiliriz. Yine burada aç seçeneğimiz var arkadaşlar. Belli bir klasördeki dosyayı açma işlemini uygulayabiliriz. Kaydetme seçeneklerimiz yine burada var. Kaydet, farklı kaydet, tümünü kaydet gibi yazdırma seçeneklerimiz. Şuradaki kısım ise geri al seçeneği. Yani yaptığımız bir işlemi Ctrl Z biliyorsunuz bir Windows'un kısa yol komutlarındandır. Şurada seçme komutlarımız var arkadaşlar. Daha sonra yeniden oluştur. Ctrl B işlemiyle bir parçayı düzenlediğimizde yeniden oluştur yapmamız gerekiyor bazı durumlarda. Onları göreceğiz. Dosya özelliklerimiz var.
Burada dosya özelliklerinizi tıkladığımızda mesela bu parçayı ne zaman, hangi bilgisayarda çizilmiş, hangi programda çizilmiş gibi işlemler var. Daha sonra seçenekler kısmımız var. Asıl bizi ilgilendiren durum bu. Seçenekler kısmına geliyoruz. Mesela SolidWorks'le ilgili ayarlarımızı nereden yapıyoruz? Evet, buradan yapıyoruz. Mesela performansla ilgili benim bilgisayarım iyi değil diyebilirsiniz. O yüzden ne yapabilirsiniz? Performansı azaltırsınız, hızı artırmış olursunuz. Yani bunlar birbiriyle doğru orantılıdır, ters orantılıdır. Birini yavaşlatırsanız biri hızlanır. Montajı ilişkisi animasyonu hızı gibi. Yani buradaki ayarları değiştirebilirsiniz. Veya teknik resimlerde bazı ayarları değiştirmek isterseniz görüntü stili mesela bu alanları. Burada yine teknik resimlerdeki performans ayarlarını düzenleyebilirsiniz. Görünümdeki işlemlerinizi yapabilirsiniz. Mesela fare hızını yavaşlatıp hızlandırabilirsiniz. Geçişleri düzenleyebilirsiniz. Daha sonra belge özelliklerimiz var. Belge özellikleri daha çok teknik resmin detaylı özellikleridir arkadaşlar. Mesela ölçümlendirmelerle ilgili okların eni, boyu, yüksekliği, uzunluğu gibi, yazı tipi, birincil duyarlılık, mesela virgülden sonra kaç hane olsun, çift duyarlılık gibi bu tarz işlemleri yapabilirsiniz. Veya hepsine ayrı ayrı işlemde uygulayabiliyoruz arkadaşlar burada. Buradaki ölçümlendirme işlemleri veya sac levhaya ait işlemleri düzenleyebilirsiniz. Bu seçenekler kısmından ayarlarımızı bütünüyle beraber istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi geliyorum tekrar bir de kişiselleştir kısmına. Kişiselleştir kısmına bastığımda şuradaki gördüğümüz komutlar, bunları ekle dediğimiz zaman mesela 2B'den 3B'ye hızlı bir şekilde geçmeye çalışıyor. Araçlar komutunu uyguladığımda üst tarafa atıyor. Görev bölmesi mesela, görev bölmesini gizleyip kaldırabiliyoruz. Şurada görev bölmemiz var arkadaşlar. Görünüm var mesela şurada. Görünüm seçenekleri sık kullanılan bir komutlardandır SolidWorks'e. Bunları kullanabiliriz. Buradaki özel özellikleri buraya aktarabiliyoruz. Veya şurada simge boyutları var. Simge boyutlarını büyüttüğümüz zaman ne oluyor görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an işlem için belli birkaç saniye zaman istiyor benden. Büyüttüğümüz zaman komutlar biraz daha büyümüş oluyor. Ama standart olarak küçük simgeler gayet iyidir. Kısa yol çubuklarını buradan ayarlayabiliyoruz. Komutların nerede olduğunu buradan ayarlayabiliyoruz. Mesela çizimle ilgili bir komut. Ben hangi komutu diyorum? Merkez çizgisi. Merkez çizgisini ekstradan geliyorum şurada çizime. Gelip buraya ekstradan bırakabiliyorum arkadaşlar. Geri almak istiyorsam gelip buraya geri getiriyorum. Yani sık kullandığım komutları böyle aktif bir şekilde kullanabilirim. Normalde merkez çizgisi şurada. Şu line komutunun altında arkadaşlar. Tekrar şöyle bakalım. Merkez çizgisi line komutunun altında. Ama biz sık kullanıyorsak o şekilde bazı komutları buralara aktarabiliyoruz. Menüler kısmımız var. Dosya düzenle, görünüm ekle. Yani şuradaki menü kısımlarımız var arkadaşlar. Buradaki hangi detaylarımız var buna bakabiliriz. Klavye. Klavye kısa yollarını biz burada Mesela komutu arıyoruz. Dik bak. Buna dik veya buna dik diyelim. Buna dik. Mesela buna dik Ctrl 8 ve Space var. Ben Space tuşuna basarak dik bakmak istiyorum. Bu yüzden ekstradan ekledim. Bu normalde yok arkadaşlar. Veya akıllı ölçümlendirme. X bende. Normalde bu yok. Siz bunu ekstradan farklı bir kısa yol komutu uygulayabilirsiniz. Her seferinde akıllı ölçülendirme diye bu sol üst tarafa gelmenize gerek yok. Fare hareketleri şunlardır arkadaşlar. Fare hareketleri mesela şöyle yapalım. Mouse'un orta tuşuna tekerleğine basıp, özür dilerim, sağ tuşuna basıp böyle hareket ettirdiğiniz zaman şu şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Şu an 4 bir hareket var. Çizimde değilim. Şunu şöyle bir yenileyelim. Şurası büyük oldu. Çizimde değilim. Ona rağmen böyle 4 tane hareket gösteriyor. Eğer ki bir çizim açarsam, bunu ileride inceleyeceğiz. Çizim açarsam ve şöyle yukarı kaydırırsam line var mesela. Sağa kaydırırsam daire, sola kaydırırsam şu an boş mesela. Aşağı kaydıralım. Dikdörtgen alıyor. Hızlı bir şekilde dikdörtgen komutunu şurada da görüyoruz. Sol tarafta komut yöneticimizde de çıkıyor. Bu şekilde mouse ayarlarına da bakabiliyoruz. Tekrar şöyle yapalım. Kişiselleştir dedim. Klavye fare hareketlerine bakıyorum. Bunu 4 hareket değil 8 hareket de yapabiliriz arkadaşlar. Artık siz nasıl bir sıklıkta kullanmak istiyorsanız bunu profesyonellerin kullandığı bir işlemdir. Eğer ki ekstra bir komut eklemek istiyorsanız buraya şuradaki komutlardan bir tanesini çağırıyorsunuz. İşleminizi tamamlıyorsunuz. Bu tamamen bu şekilde. Daha sonra kişiselleştirde bir de özelleştirmeler var arkadaşlar. Burada kısa yol özelleştirmelerinizi kaydedebilirsiniz. Bir sonraki aşama eklentiler. Eklentiler dediğimiz kısım arkadaşlar bizim SolidWorks Simulation'ın render kısmının PhotoView 360'ın veya diğer Toolbox özelliği gibi bu eklentileri otomatik eklenti olarak kullanmamızdır arkadaşlar. Bu normalde bir SolidWorks kasma yapmasın diye bu eklentiler deaktiftir arkadaşlar. Sonradan açmamız gerekiyor. Mesela simülasyon mu yapmamız gerekiyor? O zaman bunun tikini aktif etmemiz gerekiyor ve çalıştır dememiz gerekiyor. Ondan sonra tamam diyeceğiz arkadaşlar. İşlemimiz tamamlanmış oluyor. Eklentiler kısmı o şekilde. Ayarları kaydet, geri yükle. Bizim kısa yol olarak atadığımız bütün işlemleri hızlı bir şekilde kaydedip ve daha sonra geri yükleme işlemi yapabiliriz. Ekstradan burada bir de düğme boyutu var. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir diğer unsur. Biz ne yaptık? Şu üst kısımları inceledik. Şurada da arama butonumuz var. Herhangi bir komuta, mesela kozmetik diş. Burada şu an kozmetik diş çizim içerisinde olduğum için kozmetik diş yapamıyorum. Kozmetik dişimi burada bulabilirim. Mesela daire veya daire komutunu hızlı bir şekilde buradan bulabiliyorum.
Bir sonraki aşamamız arkadaşlar şuradaki komut satırlarımız. Bizim burada komut satırlarımız var. Unsurlara ait komutlarımız. Burada bazıları pasif arkadaşlar. Çünkü çizimde değilim. Çizim komutlarına baktığımda yine bazıları pasif. Çünkü objeleri bu da olmayan bir çizimin neresini budayacağım diyor SolidWorks. O yüzden bunu pasif yapıyor. Ama line, daire gibi bir şeyler çizme işlemini yapabiliriz. Yüzeyler komutuna ait sac levha, profiller, hesapla işlemleri burada mevcut. Komut satırı diye söylüyoruz. Burada görünüm çubuğu var arkadaşlar. Görünüm çubuğu ile ilgili mesela bir tane parçayı açalım. Şöyle yapalım. Bir tane parça şöyle açık olsun. Bu açtığımız parçaya ön düzleme şöyle kesit almak istiyorum. Kesit aldığım zaman böyle kesit işlemini gösteriyor. Mesela veya üst düzleme göre kesit alayım. Üst düzleme göre kesit aldım. Parçanın iç detaylarını göstermek için uyguladığımız bir şey. Daha sonra şu şekilde mouse'la ileri geri yaparak mouse küçültebiliyoruz. Tekerlekle yapıyoruz arkadaşlar. Tekerleği kendimize çevirdiğimizde yakınlaşıyor. İleriye gittiğimizde uzaklaşıyor parçamız. Tekerleğe çift tıkladığımızda parçamız ekrana sığacak büyüklüğe geliyor. Ne kadar küçükse de, şöyle küçükse de bile ekrana sığacak seviyeye geliyor. Tekerleğe tıklayarak böyle sağa veya sola arka kısmını görebiliyoruz arkadaşlar. Buradaki işlemimizde. Sağ tık yaparak buradaki işlemlerini değiştir. Mesela şeffaflığını değiştirme işlemini uygulayabiliyoruz oradaki yüzeyin. Şöyle Ctrl Z yaparım. Geri aldım. Bir sonraki aşamamız parçanın herhangi bir detayına bakmak. Mesela ben şu detayına bakmak istiyorsam buradaki göze tıklıyorum. Alana yakınlaştırı seçiyorum ve işlemim tamamlanıyor. Şuraya tıklarsam ekrana yine sığdırma işlemi yapıyor arkadaşlar. SolidWorks'te çoğu komut ESC komutuna, ESC tuşuna basmadan çıkmaz arkadaşlar. Şu an komut içerisinde Escape yaptığım zaman komuttan çıkıyor. Veya herhangi bir komut aldığımda, burada çizim komutunu aldığımda Escape tuşuna bastığımda çıkıyor. Veya akıllı ölçülendirme buradan seç dediğimde çıkıyor arkadaşlar. Bu işlemleri uygulamamız gerekiyor. Kesit alma bir önceki görünümü geri çeviriyor. Mesela izometrik baktım. Daha sonra şuraya dik baktım. Şöyle yaptım. Space tuşu benim de dik bakmak olduğu için siz Ctrl 8'de de yapabilirsiniz. Bir önceki görünümü çevir dediğimizde bu şekilde hemen gösteriyor bize. Dinamik detaylandırma görünümleri çok önemli değil arkadaşlar. Kasmalara sebep olabilir. Daha sonra şöyle izometrik bakalım tekrar. İzometrikte Ctrl 7 ile bakıyoruz. Burada görüntü stilleri var arkadaşlar. Tel kafes, normal çizgi, arka çizgilerin görünürlüğü, arka çizgilerin full görünürlüğü. Genellikle gölgeli ve kenarlı şeklinde kullanıyoruz. Burada göz seçeneğimiz var. Burada düzlemleri gösterir. Düzlemleri gizleme işlemi yapar. Koordinatı gösterir. Orijini gösterir mesela. Bunun gibi işlemleri gizleme veya gösterme işlemini uyguluyoruz arkadaşlar. Ölçümlendirme varsa bir şekilde ölçümlendirme buradan gizlersek o ölçümlendirmeleri göremeyiz. Parça rengi için burada renk ataması yapabiliyoruz. Mesela bu parçaya ben şöyle yeşil bir renk atamak istiyorum. Yeşili seçtim. Onayladım. Artık bu parçam benim yeşil renkte bir parça. Daha sonrasında sahne düzenlemesi yapabiliriz. Arka planlar arkadaşlar. Arka planlar normalde <coughs> soluk 3 nokta olarak gözüküyor. Ama siz bunu değiştirdiğimizde turuncu, yani şu an bende gözükmüyor ama onlar sizde gözükebilir. Mesela avlu görseli oluştu. Bunu farklı renklerde siz yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki kısımda ise gerçek görüntü şekil seçenekleri. Perspektif dediğimizde böyle gözükme işlemi sağlıyor. Çizim dediğimizde farklı gözüküyor. Burada çizimi kapattığımda o mesela gölgeli modda göster dediğimizde altına bir gölge ekliyor arkadaşlar. Üstten güneş, yani ışık vurmuş gibi. Bu şekilde özelliklerimiz var. Sol tarafı arkadaşlar unsur ağacımız bizim. Burada ne kadar çizim yaptıysak, katı model oluşturduysak biz bunları görüyoruz. Parçamızın ismini, geçmişte neler yaptığımız, detaylandırmalar, katı gövdeleri veya dökme malzeme belirlemeyi. Burada malzemeyi düzenle deyip farklı malzemeleri de atabiliyoruz tabii ki. İstediğimiz şekilde burada malzemeler var. SolidWorks'un standartlarına göre. Yani çeliğe tıkladığımızda birçok çelik, bakır alaşımlarına tıkladığımızda bakır alaşımları hepsi karşımıza çıkmış oluyor. Daha sonra sağ tarafta gördüğümüz görev bölmesi arkadaşlar. Görev bölmesinde kütüphanemiz var, Toolbox'ımız var. Burada dosya gezginimiz var. Daha sonra teknik resim şu an açılmıyor. Teknik resim özellikleri veya arkadaşlar görünüm seçenekleri var. Mesela biz bu parçaya bir de görünüm seçeneklerinden şöyle bir malzeme atayalım. Malzeme ataması da yapabiliyoruz arkadaşlar. Plastikten high gloss dedik mesela veya temiz plastik şu şekilde şeffaf bir renge kavuşuyor. Veya farklı biraz daha şöyle olsun, donuk bir renk olsun. Gördüğünüz gibi kısmen şeffaf bir renk oluşuyor arkadaşlar. Bu şekilde işlemlerimizi yapıyoruz. Biz burada çizimleri yaparken ön, üst ve sağ düzleme çizim yapıyoruz. Ve bundan sonraki işlemimiz arkadaşlar artık çizim komutlarına başlamak olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.